Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi size Twitch droplarını, ödülleri göstereceğim. Eğer hala almayan varsa Metin iki yayıncılarını, Twitch'te yayın açan yayıncıları izlerseniz size ödüller geliyor arkadaşlar. Yayını bir beş altı saat izlemeniz gerekiyor. En geç birkaç saat içinde, eğer düşmezse bir gün içinde ödüller size düşüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ödüller neler? Şöyle göstereyim. üç günlük sihir lollipopu. Bunun bir de güç lollipopunu alıyorsunuz üç günlük. Ben kullandığım için şu an burada yok. Ayrıca buz ejderha özütü veriyor. üç kutsaması veriyor üç günlük. Bu da bayağı sağlam bir şey. kırk beceri hasarı on metin veriyor. Ayrıca yüz gaya alıyorsunuz. Ejderha parşömeni alıyorsunuz. yirmi beş tane ışınlanma taşı alıyorsunuz. üç günlük pet alıyorsunuz ve otomatik toplayan Vayne, üç günlük Vayne, üç günlük otomatik av, üç günlük tecrübe yüzüğü, üç günlük yağma kartı, üç gün şey pardon yedi günlük money. Ayrıca sukma buff alıyorsunuz. Ayrıyetten şunları da alıyorsunuz. üç tane kötü ruh, üç tane münzevi, üç tane bilgelik ve üç günlük bir tane daha money veriyor arkadaşlar. Bunları Twitch yayıncılarını izleyerek elde edebilirsiniz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. beş altı saat yayını açık bırakın. Arkada izlesin abi, ödülleri alın. Bayağı faydası oluyor yani. Bilmeyen arkadaşlara söylemek istedim. Haberiniz olsun. Like, yorum atar atıp kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.